Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, dur lan, <laughs> zıpladık yanlışlıkla. Evet. Evet, başladı. Gel. Gel. Adın Ferit. Video başladı. Efendim. Bu arada arkadaşlar yeni animasyon şeyi. Yeni mesela. Oha, tralalero tralala oldum. Çok iyi. Tralalero tralala. Ama tralalero tralala'yı sevmiyorum ben ya. Ben yeni beyin çürümesi istiyorum. Tamam. Tamam Miray. İşte oha, takipçiler server'a bastı lan. Server takipçilerle dolacak birazdan. Şuna bak oğlum. 5 tane takipçim kaçtı?
Otursana.
Tam gel.
Hello, Dexter Morgan.
Abi.
I am the Bay Harbor Witcher.
English or Spanish?
Turkish.
Bak takipçiler burada.
I am the Turkish.
Efendim.
Abi bize pudingli kek getir.
Hepinize yetişemiyorum arkadaşlar.
Abi bize pudingli kek getir.
Hepinize yetişemiyorum. Oğlum nasıl yapıyorsunuz lan? Hepiniz yazınca hepinize yetişemiyorum. O yüzden biraz <clears throat> cevaplar geç gelebilir.
Hı.
Yeni brainrot oyunu da böyle
Taner abim bize pudingli kek getirmiyor.
getirir. Şimdi brainrot çürümesi Bombardiro Crocodilo. Artık Bombardiro ama bunu da sevmiyorum ben.
Bombardiro krokodilo. O zaman tung tung sahur ol.
Ama en güçlüsü o değil ki. En güçlüsü bu.
Tamam ol. Bir şey olmaz.
Dur video video. Ali dur. Dur video.
Ne yazdı ki?
Yok oğlum çıkmayın. Hepiniz yetişemiyorum.
Ali ne yazdı? Takipten çıkıyor mu? Kim takipten çıkayım yazdı? Neden yazdı ki?
Ay, hepinize yetişemiyorum dedim ya. O yüzden. Hepinize nasıl yetişeyim arkadaşlar? 100 kişi, 100 kişiye çok az kaldı. Robux'um hiç yok.
O kim? Bu da mı takipçi?
Ali.
Ali. Arkadaşlar nasıl anlatayım?
Arkadaşlar benim şu an Robux'um hiç yok. Daha YouTube'dan para bile gelmiyor. Robux'um olur.
Arkadaşlar oyun dolandırıcı çıktı. Sakın kimseye Robux'unuzu vermeyin. Please Donate'den. Biz bir verdik. Ben Robux verdim. 98 Robux verdim abime. Gelmedi hala.
Şimdi evcil hayvan almak için.
Değil mi Taner?
Evet. Ama ben bunu almayacağım.
O yüzden şey yapmayın.
Ben onu almak istemiyorum. Bundan iki tane açayım. Hadi bir tane oyun.
Bak şarkı söyleyesim var. Ama telif yemek de istemiyorum, anladın mı?
Bazen göremiyorum.
Alright.
Efendim. Bombardiro Crocodilo'yum. Evet arkadaşlar, çuval kitle geldi.
Çikolata sana katıldı.
Çikolata kit.
Yoksa gerçek bir çikolata mı? Ha yaz. Baksa. Yok. Oğlum.
Videodayım, videodayım. Dayı. Dur.
Of.
Oğlum hepinize yetişemiyorum.
Bıktım, bıktım.
Ne bakması oğlum. Gene cevap veririm ama hepiniz aynı anda yetişemiyorum arkadaşlar.
Geç. Ha. Abi kıslan telif yiyeceğiz. Abi. Bize pundikli kek getirecektin.
Getireceğim bro.
İşte o yüzden gelemem. Tamam, bitirdik parkuru.
Pundikli kek. Pundik. Bislaminde.
Şu an başka oyundayım Ali.
Ay. Ali ne bir şey anlamıyorum ya. <laughs>
Ya oğlum bir sus. Takipçiler öyle deme de. Harbiden hiçbir şey yapmıyor. Söylüyorum. Biz anlamıyoruz bir de. O da var.
Artık takipten çıkacak bence. <laughs> Ama çıkarsa da başka takipçilerimiz var değil mi Taner? Yok.
O yok. Premium var. Premium var.
Bu 10 TL'nin suçu neydi? Neden böyle katladınız?
Premium var. Evet arkadaşlar, artık yeni dünyadayız. Takipçilerle konuşmaktan yani konuşmak istiyorum. Videolar bazen şey olabiliyor. Nasıl brainort olayım? Aşağıda var.
Genellikle Robux'un var mı, premium'un var mı, varsa atsana yazıyorlar. Genellikle. Değil mi Taner?
Yo, bazı kişiler yazıyor onu hep.
Kimler yazdı?
Ama sonradan da bıraktılar zaten.
Ay şimpanzini bananini. Birbirine çok çok ezikti ya.
Ama güzel, seviyorum ben şimpanzini bananini.
Ama bence en güzeli ne biliyor musun?
Hı. Bir şey yazmışlar mı?
Ballerina neydi lan? Espressione Signora.
En güzel karakter mi? En güçlü.
Benim en sevdiğim Espressione Signora.
Daha adını doğru söyleyemiyorum ya Miray, <laughs> Allah aşkına.
Ay dur, yanlış kişi <laughs> dedim. Pardon, Cappuccino Assassino'ydu.
Bir brainort çaldı en güçlü bulduğun karakter.
En güçlü bulduğum karakter benim.
Bir tane karakter vardı ya. Böyle ejderha kıyafeti giy. Ejderha böyle kanatı var.
Evet, o Dragon Canelli.
Evet, o değil mi en güçlü? Doğru bildim mi? Hı? Doğru bildim mi?
Evet, doğru bilmişsindir Miray. Ben şu an konuşmaktan anlamıyorum bile hiçbir şey. Neyse. Efendim Heron Papi.
Heron Poppy.
De.
Poppy neden geldi?
Heron Papi YouTuber oğlum. Şeyi.
Poppy ne için? Poppy'yi çıkartın bakayım. Ayıp ayıp.
Teşekkürler.
Abi pundikli kek.
Sensin lan pundik. Kuru bu. Biraz soğusun o.
Evet.
Soğudu zaten.
Hayır soğumadı. Soğuyunca daha güzel oluyor.
Teşekkür. Bak gene yazdılar, premium var mı? Var canım. <laughs> Merhaba abi.
Dur, video. Videoyu unuttu reisler. Durun video.
Merhaba biz. Taner oyunda. <laughs>
Ya diyorum ay. Efendim deyin diye.
Of. Bakın. Oğlum videodayız lan.
Video bitsin. Video bitsin.
Videodayken dedikoduya gidebilirsiniz yani. Şu an videodayız. Bir susun ya artık. Bıktım ha.
Oğlum ne bıkması? Ben bıkmadım da çok fazla soruyorlar. Elim acıdı yazmaktan.
Video bitsin yazdı biri.
Ben yazdım.
He.
Kanka video bitsin. Video bitsin öyle.
Bir şey diyeceğim kulağına. Değil mi? Ayıp oluyor ya. Ne olur birazcık susun. <laughs>
Miray Reis kızdı ya.
Ya videodayım.
Miray videodayız diye konuşmayayım Miray yani. Şimdi Allah Allah konuşayım ama çok fazla yazıyorlar.
Evet ya.
Video bitsin.
Vallahi sizi bır bır patabimin ayağıyla döverim.
Başka dünyalardayım. <laughs> Ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben demiyorum bu arada. Miray'ın da kanalı var. Ben onu şey söylerim, siz oradan yaparsınız.
Bir şey baş şey yaz. Orada. Yorumlu başlık kısmına. Tamam mı?
Tamam yazarız ya.
Reis. <coughs>
Tabii sen reis. Videonun bitmesine kaç dakika kaldı? Tam az kalmış.
Arkadaşlar biraz fazla konuşuyorsunuz sanki. <laughs>
Yarışa katılalım bu sefer.
Evet. Evet. Katılacağım. Bir brainort çal.
Elim acıdı. Elim acıdı.
Neden?
Bilmiyorum ki, yazmaktandır herhalde.
Bak çocuğun parmağı acımış. Bir daha soru sorarsan cevap. Bak. Ama artık susun be. Allah.
Efendim diyorum Ali, bak sana da diyorum şu anda.
Ali bir şeyden anla ne olursun ya.
Kaç kupa verecek?
Abi yazıyor gene. He canım he.
Bir şey olmaz.
He.
Sen misin lan abi? Hıyar he diyorsun.
He. Tövbe tövbe.
Evet.
Yok öylesine çekiyoruz video. YouTube'a koymayacağız. Tövbe biz.
Ya Miray niye dalga geçiyorsun? Niye dalga geçiyorsun? Oğlum çocuk dalga geçiyor, ben bir şey demiyorum.
Birazcık sussunlar be. Yeter be.
Benim Miray şimdi sen bunu sevmiyordun değil mi?
Yo seviyorum.
Evet tamam.
Hatta cappuccino assassino şipliyorum onu. <laughs> Şip şip şip.
Aa bak ne yazdı.
Tamam bak buna bir şey demiyorum.
Neden?
Çünkü seni seviyorum. Seviyorum dedi. Ama 2 saattir konuşuyorlar yani. Kendi aranızda da konuşabilirsiniz.
Efendim. Neden? Cappuccino.
Cappuccino assassino. Cappuccino.
Hangi dünyaya gidelim? Başlangıç dünyasına gidelim. Son bir kere bitirip pet açacağım iki kere.
Abi seviliyorsun yazmış bir de.
Çok teşekkürler. Teşekkürler. Hepiniz.
Ay senin yanan tam sıkmalık çok güzel.
Biz efendim. Efendim.
Hadi Poppy biraz susar be. Ama bak.
Bir şey olmaz ya.
Susun artık be siz de.
O cansınız yazıyorlar ya.
Küseceğim yazıyor galiba, değil mi?
Bitti neredeyse arkadaşlar, dayanın.
Panda kim lan?
Gelin en baş dünyaya.
Panda kim?
O din din dun dun olup gideceğim. Panda mı? O da takipçi. Gelin en baş dünyaya.
Kaç? Ne? Bak telif yiyeceğiz.
Gelin en baş dünyaya. Videoyu bitirek.
Siz hangi dans yaptığımı bilmeye çalışın.
Efendim. Efendim. Gelin arka.
Arkadaşlar video bu kadar olsun.
Lan oğlum. Videoyu bitirelim. Gelin.
Tamam hadi bitir artık.
Şuradan Bone Kambalabı olarak. Evet arkadaşlar. Bu kadar, bu video bu kadar olsun. Bakın dönüyorum.
Biraz fazla konuştuk sanki.
Evet, fazla konuştuk ama bir şey olmaz. Ben cevap verebildim en azından.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Kapat videoyu.
Tamam, kapattım.